Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni nesil geometri serimiz hızla devam ediyor. Yine yeni nesil bir geometri sorusuyla birlikteyiz. Hemen okuyalım. Demiş ki iki virgül altı metre uzunluğundaki iki demir direk ortalarından bükülerek bir uçları dükkanın üzerine, diğer uçları dükkandan bir nokta iki metre uzakta yere sabitleniyor. Yani şuradan bahsetmiş arkadaşlar. Şu direk iki nokta altı uzunluğundaymış. Bunu tam ortasından dediğine göre bunları iki eş parçaya, yani iki nokta altının yarısı nedir? bir nokta üç, bir nokta üç. Birini duvara, birini de yere sabitlediğini söylemiş. bir nokta iki metre uzaklıktaki dediği yerde burası. İki direk arasına tente şekildeki gibi geriliyor demiş. Buna göre dükkanın üzerine sabitlenen direğin ucu yerden kaç metre yüksekliktedir? Yani şurayı soruyor bize. Değil mi? Şöyle yapalım isterseniz. Bakın bunu şuradan görüntüsünü çizelim arkadaşlar. Aşağıya. Bir dik yamuğa benzeyecek. Tam da böyle değil mi? Biz neyi arıyoruz? Şurayı arıyoruz. Bunların hepsi dik tabii ki. Buranın bir virgül iki metre olduğunu biliyoruz. Burası bir virgül üçe bir virgül üç ikiye bölündü. Nasıl bulacağız? Dik yamukta her zaman söylediğimiz şeyi yapacağız arkadaşlar. Hemen e, aşağıya bir dikme indiriyorduk ve Pisagor'dan faydalanıyorduk. Şuradan bir dik indirdiğimizi hayal edelim. Burası dikdörtgen olacağı için burası da bir virgül üç, burası bir virgül iki olacak. Bakın şuradaki dik üçgene dikkat ederseniz bir virgül iki on ikinin onda biri, bir virgül üç on üçün onda biri. O zaman bu beş, on iki, on üçün onda biri ile oluşturulmuş bir üçgen. O zaman buranın da sıfır nokta beş yani beşin onda biri olduğunu söyleyebiliriz. Bunların toplamı ne olacaktır? bir virgül üç artı sıfır nokta beş bir virgül sekiz olarak bulunur arkadaşlar. Yani cevabımız e, Denizli'ymiş. Güzel bir soru. Tekrardan bakmadan çöz. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere arkadaşlar.